Edin lütfen Kerem amca. Arda bırak o çocuğu, sana diyorum, geri getir onu. Çok beklersin Kerem komiser.
<laughs> Bırak beni.
O benim oğlum.
Bırak beni diyorum sana.
İstediğim gibi götürürüm.
Seninle gelmek istemiyorum.
Ben geldim.
He, Arda aşkım.
Ha, eski halime döndüm.
Arda, Sonic gelmek istemiyordu. Nasıl getirdin onu?
Zoe'yle getirdi beni. İstemiyorum işte. Kerem komiser ve Aslı polis benim yeni ailem. Ha, yeter.
Arda vurma artık Sonic'e. Bir kötü oluyorsun bir iyi. Ne yapıyorsun sen?
Yürü bakalım, gidiyoruz.
Hayır, bırak beni, bırak.
Madem ki öyle, bizi sevmiyorsun, Kerem komiseri seviyorsun, o zaman burada kalırsın.
Bırak diyorum sana. <laughs> Yeter artık, bırak beni. Yeter artık Arda, ne yapıyorsun sen? Bir kötü oluyor bir iyi. Siyah iksir çok fazla içtiği için iyice çıldırmaya başladı. Arda artık kötü birisi. Sürekli Sonic'i dövüyor, bir şeyler yapmam lazım.
Senin ailen biziz. Burada kal da akıllan birazcık. Sen sürekli beni dövüyorsun. Sen benim babam değilsin. Burada kal da akıllan birazcık.
<laughs> Yeter artık, bırak beni.
Elif aşkım. Nerede şimdi bu? Çocuklar, anneniz nereye gitti?
Bilmiyoruz baba, evden çıkıp gitti.
Ah, nerede şimdi bu?
Kerem komisere durumu anlatmam lazım. Arda artık kötü birisi. Bu kapı neden açık? Kerem komiser burada mısınız? He? Olamaz, ne oldu size?
Elif yardım et, kurtar bizi.
Tamam tamam, kıpırdamayın. Seni de kurtarıyorum. İşte iyi misin Kerem komiser?
O Arda'yı mahvedeceğim. Nerede o Elif?
Kerem komiser, ben de bu yüzden geldim. Arda şu anda evde. Sürekli Sonic'i dövüyor.
Arda bizi buraya bağladı ve Sonic'i elimizden aldı.
Kerem komiser, Arda hala siyah iksirin etkisi altında. Bir iyi oluyor bir kötü. Lütfen bir şeyler yap.
Ben ona yapacağımı bilirim, merak etme. Bıktım artık bu Arda'dan. Sonic sizinle değil bizimle yaşamak istiyor. Arda kötü bir baba ve ben gidip Sonic'i onun elinden kurtaracağım. Geliyoruz Arda.
Olamaz, ne oluyor? Kerem komiser durun, Arda'ya zarar vermeyin lütfen. Arda bir hata yaptı, lütfen zarar vermeyin ona. Kerem komiser geri gelin.
Arda yaptıklarının bedelini ödeyecek Elif. Arkadaşlar, Kerem Komiser ve Arda'yı barıştırmak için desteklerinizi gösterin. Abone olup like atmayı lütfen unutmayın. Her abone ve her like ikisinin barışması için bir destek olsun. Desteklerinizi esirgemeyin arkadaşlar. Abone olup like atmayı lütfen unutmayın. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim.
Hayır ya, ne yaptım ben, Arda'yı öldürecekler. Kerem komiser çok kızdı artık, onu durduramadım.
Elif neredesin? Nereye kayboldun? Olamaz Kerem Komiser. Hayır, gitmem lazım çabuk. Şimdilik gidiyorum ama geri döneceğim Kerem Komiser. Oğlumu senin elinde bırakmam. Giriyoruz içeri. Ha! Arda neredesin?
Ha! İşte geldim. Arda neredesin? Yardım edin Kerem komiserim, buradayım. Sonic geldim, Sonic geldim, kurtaracağım seni evladım. Korkma geçti. Geldim yanına. O kötü baban yok artık. Kerem komiser lütfen. Merak etme geçti. Yanındayım tekrar. Artık kimse sana zarar veremez. Kerem komiserim yukarısı temiz. Kimseyi bulamadık. Evet komiserim, ben de ikinci kata baktım, hiç kimse yok. Tamam çocuklar, Sonic'i aldık zaten. Artık gidebiliriz buradan. Hadi çıkalım şu evden. Hayır Kerem komiser, evime polislerle baskın yapıyorsun. Oğlumu elimden alıyorsun. Bunun bedelini ödeyeceksin Kerem komiser. Ödeyeceksin. Haydi gidelim çocuklar. Sonic artık güvende. Ağlama Sonic. Bundan sonra Arda sana asla yaklaşamaz.
Çok korktum.
Ha, yeter, yeter Kerem komiser. Öldüreceğim seni. Öldüreceğim. Beni çok kızdırdın Kerem komiser. Bunun bedelini soracağım sana. Sürekli oğlumu zorla elimden alıyorsun. Bu gece öldüreceğim seni. Şimdi intikam zamanı. Evet işte buradasınız zombiler. Haydi gelin. Takip edin beni. Takip edin diyorum size. Peşimden gelin. İşte bu. Takip edin beni. Hepiniz. İşte bu, tüm zombiler arkamdan gelin. Haydi takip edin beni. Çabuk. Bakalım şimdi ne yapacaksın Kerem komiser? Sonic nasıl, mutlu musun bizim yanımızda? Hiç merak etme. Bundan sonra seni o Arda'ya asla geri vermem. Asla. Sağ ol Kerem amca. Çok mutluyum sizin yanınızda. Lütfen bırakmayın beni. Hiç merak etme. Artık yanımızda güvendesin Sonic. Öleceksiniz hepiniz. Hadi takip edin, hızlı olun. Bu taraftan zombiler, takip edin beni. Hepiniz yürüyün çabuk. Geliyorum Kerem komiser. Bakalım bu kadar zombiyi durdurabilecek misin?
Ben geldim. Şuraya oturayım, çok yoruldum.
Bundan sonra hep sizinle kalabilir miyim? Lütfen Kerem amca. Tabii ki kalabilirsin, değil mi Aslı?
Tabii ki Kerem, o artık bizim oğlumuz sayılır.
<laughs> Çok teşekkür edeyim. Hadi zombiler gelin şöyle, takip edin beni.
İşte böyle girin içeri haydi. Hepiniz, tüm hepiniz girin içeri. Takip edin beni. İşte bu, artık çıkma vakti. Zombiler artık polis merkezinde. Ve içeride üç kişi daha var. Kerem Komiser, Sonic ve Aslı polis. Bakalım şimdi oradan nasıl çıkacaksınız? Ne oluyor ya, bu sesler ne? Duyuyor musunuz siz de?
Evet duyuyorum.
Hayır, bunlar ne böyle? Olamaz. Nereden çıktı bunlar? Olamaz. Hayır, bu çok kötü, çok kötü.
Ne oluyor Kerem, bir şey söyle.
Zombiler her yerdeler.
Ne zombisi?
Polis merkezi full zombiyle dolu Aslı. Bir şeyler yapmamız lazım. Sessiz olun, sakın ses çıkartmayın. Olamaz, çok fazlalar. <laughs> İşte bu. Buradan asla çıkamayacaksınız. Hadi Aslı hadi koy şunları çabuk, hızlı ol, getir o dolabı da.
Aa, işte koydum. Hı, Arda.
Ne?
Kerem, Arda arkanda.
Oradan asla çıkamayacaksınız.
Arda! Arda, bu senin suçun biliyorum değil mi? Bunları sen yaptın.
Hayır yapma, olamaz. Arda yapma bunu, çıkart bizi buradan, çok fazla zombi var. İşte bu, hadi zombiler. Sıra sizde, saldırın artık, saldırın. Olamaz, zombiler kapıdalar, ne yapacağız şimdi? Hadi saldırın hepiniz salak zombiler. Arda oğlum ne oluyor burada, ne yapıyorsun? Baba, olamaz, zombiler içeride. Kerem komiser ve ailesi de içeride, ne yapacağız şimdi? Arda sen de siyahsın. Baba karışmayın siz. Arda yapma oğlum, kurtar onları.
Evet Arda, lütfen yapma oğlum.
Eh yeter, karışmayın dedim. Aa, Arda yapma, çöz bizi çabuk. Lütfen oğlum. Kerem komiser ve Aslı polis içeride. Sadece o değil, Sonic de içeride.
Kendi oğluna neden bunu yapıyorsun?
Sonic beni hiç sevmedi. Beni hiçbir zaman babası olarak görmedi. O artık benim oğlum değil. Hadi çabuk çabuk girin şu gizli bölgeye. Oradan sakın çıkmayın. Buradan ne olursa olsun çıkmayın, tamam mı? Kapat şurayı.
Kerem, zombiler içeri girerse sen ne yapacaksın?
Kerem amca lütfen sen de gel buraya. Hayır, orada saklanamayız. Zombiler bizi de orada kenara sıkıştırır. Onları durdurmanın tek yolu bu. Kapatın şurayı.
Lütfen dikkatli ol.
Tamam merak etmeyin, kapatın şurayı. Her an içeri girebilirler. Kapı kırılmak üzere. Olamaz. Hayır, yaklaşmayın sakın. Arda bana bak. Çabuk onları çıkart oradan, sana diyorum, çabuk çıkart. Asla, hepsi içeride ölecek, hepsi. Ha, gelmeyin, alın bunu. Yaklaşmayın, alın bunları.
Hayır, yaklaşmayın, ölün hepiniz. Gelmeyin diyorum, yaklaşmayın, alın. Olamaz, olamaz, mermi bitti, hayır. Arda sana diyorum gelip durma. Çabuk çöz bizi, Kerem komisere yardım edeceğim sana diyorum. Öldüreceğim seni Arda, bitti senin işin. Boşuna bağırma baba. Hepsi içeride ölecek. Hayır. Yaklaşmayın zombiler, yaklaşmayın. Alın bunu, al al, yaklaşmayın. Olamaz, bunun da mermisi bitti.
Kerem iyi misin aşkım? Ses ver.
İyiyim iyiyim. Sakın oradan çıkmayın Aslı, sakın. Olamaz. Yaklaşmayın. Gidin. Hayır. Abone